Günaydın doğa dostlarım. Bugün 1 Aralık 2025. Bugünkü antrenmanımızı Diyarbakır'dan yapacağız. Hafif bir koşu yapacağım, 10 kilometre. Çünkü cumartesi günü güzel bir maraton geçirdik. Yoğun bir yorucuydu. Ama yine pes etmeyelim dedik. Şimdi Diyarbakır caddeleri. Burada da fırın odunu. Burası Karşıyaka, Bostanlı gibi yapılaşmada bayağı güzel. Şimdilik görüşmek üzere. Şu anda Dicle Üniversitesi'nin kampüsünde koşuyorum. Fakat gerçekten kampüsün içi de güzel. Koşu parkurları, tabii inişli çıkışlı yokuşu var. Ama harika yerler. Tam şu anda doğanın sonbaharla ağaçların yaprakların vedalaştığı an. Şuraya bak. Gerçekten harika bir yer. Zaman istedik. Nereye gidersek koşalım. Yeter ki vazgeçmeyelim hayattan. Doğa dostlarım.
Süre 23.
Doğa dostlarım. Doğa insana her yerde enerji veriyor. Enerjimizi ve gücümüzü doğadan alıyoruz. Dünyanın neresine gidersen git. Ama ülkemiz güzel. Her bir köşesi cennet. Şahane ormanlarımız, harika parkurlarımız. Yeter ki koşacağım diyelim. Şahane bir mevsim, sonbahar. Ağaçlar yapraklarını dökmüş. Şıkır şıkır. Şuraya bak. Şahane. Nefis. Burası Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nin kampüs ormanı. Harika koşu parkurları var. Piknik alanları var. Arkada göleti var. Şahane yerler. Park ve bahçeleri Diyarbakır'ın çok güzel. Dicle Üniversite Kampüsü. Ülkemin her yeri cennet. Batısıyla doğusuyla. Yeter ki güzel bakalım, güzel görelim. Kıymetini bilelim. Dünyada böyle bir ülke yok.
Evet, aynen öyle. Dünyada böyle bir ülke yok. Yeşil, her yerde yeşil. Tekrar kampüse geri döndük. Park ve Bahçeler bölümüne. Barajdan sonra. Burası gerçekten güzel. Diyarbakır Dicle Üniversitesi kampüsü, yürüyüş parkurları. Baharın da, sonbaharın tonlarının çok güzel olduğu an. Koşmak insana enerji veriyor. İnsan ormanda doğayı sevdi mi tabii kendini de sevecek. Sporu da seveceksin tabii ki. Spor, doğa, kendin, üçlü müthiş bir ekip oluyor. Gerçekten öyle. Ağaçlı yol gibi ya. Adeta ağaçlı yol gibi.
Süre 58 dakika 14 saniye, mesafe 8 kilometre. Kilometre başına ortalama tempo 7 dakika 16 saniye.
Bu da farklı bir bitki örtüsü.
Antrenman duraklatıldı. Antrenman sürdürülüyor.
Burası da bir farklı parkur ama toprak yumuşacık. Bastığın yer yumuşacık. Yere değiyor. Aynı zamanda burası, siz şimdi göremiyorsunuz ama ben görüyorum, kuş cenneti gibi. Çok kuşlar var.
Yağmurlar artık ülkemizin her yerinde az yağıyor. Fakat burada da barajın, yani gölün çok az miktarda su kalmış. Oysa ki geçtiğimiz yıllarda ilerlere kadar su şişiyormuş. Şimdi ise tamamen az kısmında kalmış. Susuzluk ciddi bir sıkıntı. Şimdi üniversitenin arkasına, kampüsün arkasına geçtik. Burada koşuyorum. Fakat burada bir göl varmış. Göl kurumuş. Sular çekilmiş. Şu alan göl olan kısım, yani minik bir baraj. Fakat susuzluk her yerde ciddi bir sorun. Evet, bayağı sular çekilmiş. Şu anda hiçbir şey yok. Fakat arazi, toprak Diyarbakır'da çok kendini gösteriyor. Her yer toprak zengini. Çok güzel toprakları var. Arazi güzel. Diyarbakır'dan tekrar merhaba. Bugün yine bir 10 kilometre hafif tempo koşumuzu tamamladık. Doğa dostlarım, sporu sevmek lazım. Biraz da fedakarlık göstermek lazım. Tabii ki önce kendimiz için spor insanı rahatlatıyor, huzur veriyor. Diyarbakır caddeleri, koşu parkurları gayet müsait. Çok geniş alanlar var. Binaların olduğu gibi 4 şerit yolları, hatta 6 şerit yolları ve de geniş geniş park bahçeleri var. Her alan koşu parkuru burada. Yeter ki yürüyeceğim deyin. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güzel bir hafta diliyorum. Günaydın doğa dostlarım. Bugün 4 Aralık 2025 Perşembe günlerden. Yine Diyarbakır sokaklarında saatimiz sabah 05'i gösterirken koşu antrenmanına çıktık. Diyarbakır park bahçeleriyle çok gelişmiş. Caddeleri 3 gidiş 3 geliş var. Gayet ulaşım rahat. Karşıyaka Bostanlı gibi ama daha modern yapılara sahip ve sitelere sahip geniş alanlarda. Bugün yine bir antrenman yapacağız. Çünkü önümüzdeki hafta Mersin maratonumuz var. Ona hazırlık yapıyoruz. Şimdilik görüşmek üzere.